Hafik Demircilik Köyü Derneği tarafından Aşure ve Lokma Günü.
Hissediyoruz. Bugün bu seneki katılımımızda çok güzel bir şekilde oldu. Federasyon başkanlarımız, diğer bütün köy başkanlarımız, katılan bütün arkadaşlarıma sonsuz saygılarımı sunuyorum. Çok
Her sene düzenlenen ve geleneksel hale gelen Aşure Günü'nde birlik ve beraberliğin en güzel örnekleri sergilendi.
Bu sene geçen seneye göre her geçen gün biraz daha yoğun bir şekilde dostlarımızla beraberiz aşure dolayısıyla. Gerçekten size de çok teşekkür ediyorum.
Aşure Günü'ne Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Meclis üyeleri, Dernek Federasyonu Başkanı İbrahim Şahin, Gölcük Köyü Dernek Başkanı Osman Akın, Arapça Mezrası Dernek Başkanı Hasip Yıldırım, dernek üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
Kültürel etkinlikleri ve bizim özümüzü insanlara aktardığınız için önce şahsınızda ve televizyonunuzda tüm Sivas.
Aşure Günü'nde katılımcılar kısa birer konuşma yaparak etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür etti.
İzleyen tüm izleyicilerimize saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum Osman Bey. Ben Metin Başkanıma, Demirci Köyü Dernek Başkanım Metin Başkanıma çok teşekkür ediyorum böyle bir davetten dolayı. Burada olmaktan hakikaten büyük onur duydum.